Sıkışıyorlar. Aziz Yıldırım niye gelmiyor? Aziz Yıldırım niye konuşmuyor? Ya siz demediniz mi? 3 Temmuz'u hep ağzınıza alıyorsunuz, konuşmayın. Kapattık. Şimdi her gün 3 Temmuz konuşuluyor. Dedim ki yani Aziz Yıldırım otobüs çarptı, gitti. <laughs> Öbür dünyada. Lidersiz mi kalacak Fenerbahçe? O zaman niye beni çağırıyorsunuz ya? Ben öbür dünyadan gelemem ki. <laughs> Ben gelemem yani. O zaman başınızın çaresine bakacaksınız. Doğruları yapacaksınız. Doğruları yaparsanız kimseye ihtiyacınız olmaz. Güçlü olursunuz. Bu güç de camiadır. Bu camiada herkese sarılacaksınız. Hep beraber olursak o zaman güçlü ses çıkarırız. Herkese de mücadele edersiniz. Fenerbahçe güçlüdür. Her zaman da güçlü olmuştur. Atatürk'ün takımı. Niye diyoruz Atatürk'ün takımı? Bu bize güç veriyor. Güç aldığımız nokta bunlar. Sen mücadele etmiş. Ya bu hiç yokluktan mücadele etmiş, bu ülkeyi kurmuş yani. Bu vatanı bize bırakmış. O zaman biz niye vazgeçiyoruz ya mücadele etmeden? Diyoruz ki küme düşüyoruz. FETÖ imamı söylüyor. Şeyde var, 2 gün önce Aytunç Bey gazetesinde yazdı, Sözcü'de yazdı. İmam diyor ki, mahrem imamı, toplantı yapıldı diyor. Bu toplantıda şu karar alındı. MİT'in imamı söylüyor. Fenerbahçe küme düşürülsün, Aziz Yıldırım hapse atılsın. Fenerbahçe küme düşürülsün diyor. Karar bu. Ya biz niye küme düşürtelim ya? Onun için hep beraber mücadele edeceğiz. Bu mücadele ama kurallara, kanunlara uyacak. Kanunsuz, şusuz, busuz mücadele olmaz. Sen çakmayı çektim dediğin anda Türkiye'de bazı şeyler yerinden oynar. Onu karşılayabilecek miyiz? Göğüsleyebilecek miyiz? Bunların tartışması yapılmalı. Ondan sonra karar verilmeli. Yoksa öyle heyecana geldik, ya biz bunu yaparız, olmaz. Bu sonra Türkiye'de başka konulara gebe olur ki bizi hepimizi rahatsız eder. O Türkiye, demin de söylediğim gibi Atatürk'ün takımıdır. Mücadele eder, mücadelecidir. Biz Galatasaray'da bu yakaladıkları formu devam ettirirlerse Galatasaray'ı da Galatasaray'ın stadında yener, şampiyon olur. Bunu herkes bilsin.